Kızlar, sabah az önce kalktım. Elimi yüzümü yıkamak için zaten bir şey bir şey fark ediyorsunuzdur şimdi. Ay, ellerimi yıkadım. Sonra gözüm kaşındı. Ben şöyle bir gözümü kaşıyayım dedim. Elimde çok acıcık bir sabun kalmış. O da gözümü komple öyle açamıyorum ki. Şöyle oldu gözüm. O çok kötüydü. Çok daha kıpkırmızıydı. Şimdi sanki dersiz içine bir şeyler batıyor. Hani böyle kirpikler içine dökülmüş gibi. Bakıyorum bakıyorum hiçbir şey yok. Bir canım yanıyor, size anlatamam. Of, korkuyorum da yüzümü yıkamaya. Sabunla rimel, şey makyajımı silmedim dün. Kübralar gitti, ortalığı topladım ya, yattım. Yattım vallahi, yalan yok yani. Yapıyorum öyle arada şeyler. Çok canım yanıyor. Ay gene indi ama. Neyse ıslak mendille sileyim. Ah. Ay çok batıyor ya. Gerçekten şuralarda bir şey var. Hissediyorum ama göremiyorum. Uf. Bir kere daha böyle olmuştu. O da e, hamileydim Timur'a. O zaman sabah bir kalktım, gözümü hiç açamıyordum böyle. Diyorum ki bir şeyler batıyor sanki, cam kırıkları varmış gibi içinde. Beni doktora götürmüşlerdi annemler. O zaman annemlerde kalıyordum. Rıfat görevdeydi. Yani görevdeydi dediğim, ha başka bir yerde değildi yani, yirmi dört saat çalıştığı için hani acil bir durumda yanımda olamaz diye. Gebeliğim riskli olunca biliyorsunuz ben de annemlerde kaldım yedi ay. O zaman annemler götürmüştü. Bizim Samsun'da kendi aile doktorumuz var. Hep ona gideriz. Ay çok kötü oldu gözüm. Neyse tamam. Göz konusunu kapatıyorum. Biliyorsunuz dün gece direkt yattım. Sadece ortalığı topladım. Yani hiçbir şey yapmadım. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıda ne yapmak istiyorum? Hiçbir şey. Aslında. Hiçbir şey yapmak istemiyorum ama çocuğuma kahvaltı hazırlamam lazım. Onu hazırlayınca da kendim de ederim. Çay suyu koyayım. Kendime bir haşlama yapayım çay. Gözüm acıyor. <laughs> Ay şu kapatıyorum ya, size anlatamam canımın yanışını. Şöyle dursun az iki dakika. Ay nasıl yaktı ya.
Daha önce sanki hiç gözümüzü yakmadık. Çok kötü oldu ya. İçinde bir şeyler geziyor var ya. Tamam. O zaman ne yapıyoruz kızlar? Bu açılışı hemen unutuyoruz şöyle. Gözümü de temizledim. Ve ne diyoruz? Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nair Erkan. Bugünkü vloguma hoş geldiniz. Kusura bakmayın böyle bir açılış için ama az önce ben de istemezdim böyle bir şey başıma gelsin. Ay çok acıyor. Kız kendime ağlamıyorum, gözlerime ağlıyor. <clears throat> Neyse. Yani ben ağlamıyorum ha, gözüm böyle kanlı. Neyse. Gerçi ağlayabilirim de insanım da yani. Ben şimdi kahvaltı hazırlayayım kızlar. Kahvaltıyı yapayım. Ondan sonra yapacak işimiz çok. İki çamaşırlık var. İkisi de katlanacak. Evi şöyle bir üstten süpürürüm. Ee, yatak odası falan toplanacak aslında. Bir de yemeğim yok. Yemek yapmak lazım. Şu domatesler geldi ya, hoca getirdi. Hocam sağ olsun, onları rendelemem falan lazım yani. Onları da buzluğa atayım. Hani kaynatıp maynatıp bir şey yapmazsam hiçbir şey olmazsa rendeleyeyim ki onları poşetlere koyup buzdolabına hani koyayım. Rendelenmiş bir şekilde kullanayım hiç olmazsa diye düşünüyorum. Pratik bir şekilde. Çünkü orada böyle kaynatılacak yap, hani menemenlik kadar bir domates yok. Ama domates de fazla. Ay bak bak bir şeyler çıkartıyor göz. Doktorcuğum olsaydı hemen bir şeyler sıkardı, böyle geçerdi. Yani bugün anlayacağız aslında işimiz çok. Ee, balkona akşam Rıfat'a katacağım. Kesin yüzde bir milyon. Gerçekten gözüm kötü oldu ha. Ya balkon da temiz. Ya balkonda da bir şey yok. Zaten temizlemiştim. Evim temiz ya ama bugün ee, şey değişim videosu çeker miyim banyo için bilmiyorum. Bugün çekemeyebilirim. Bu domatesler beni biraz şey yapacak. O zaman kızlar ben bir kahvaltı hazırlayayım. Hani hiç olmazsa bir tost most. Ondan sonra kahvaltı yapayım da artık güne başlayalım koşturmaca. Bu arada saat dokuz. Gözüm! Uf, çok acıyor. Kapatıyorum. Üf, kahvaltı yapacağım.
Ay kızlar çok
Çok terledim. Çok sıcak. Kıpkırmızı oldum. Ay pardon. Şimdi uuu, nasıl şey oldum. Duşa girsem çok iyi olur ama işim bittikten sonra, şimdi değil. Çünkü yapılacak çok işim var. Neyse, peki ben neden kamerayı açtım? Üstümü de değiştirdim. Görmüş olduğunuz gibi hemen gösteriyorum. Bim'e giderken size çekecektim. Ama Ee, biraz müzik dinledim. Uzun zamandır şöyle bangır bangır müzik dinlemiyordum. Çok iyi oldu. Ah güzel şeyler çıkmış. Müzikler çıkmış. Bayağıdır da müziğe böyle ayrı kaldım. Aşırı da sıcak. Yani hava kapalı ama nemli bir sıcak var yani. Gerçekten şöyle ışığı da bir açayım. Bim'den çok ufak bir alışverişim oldu. Aslında Bim'e benim gitme amacım şuydu. Ee, biliyorsunuz ki vakumlu siyah nokta temizleyicisi geldi. Ben onu almak için aşağı indim. Tabii ki her yere iki adet geldiği için kapış kapış gitmiş. Burada kalır mı? Hayır. Ben de biraz geç kaldım açıkçası e, gitmek için ama sabah erkenden kapıya gitmişler. Hiç o saatte de gözüm kesmedi gitmeye, yalan yok. Şimdi Rıfat'ı aradım. E, Rıfat şu an denetimde. E, denetim hani video, bu video ile beni tanıyanlar için söyleyeyim. Denetimde demesinler. E, eşim askeri personel olduğu için bu korona döneminde korona teması olup ya da pozitif olan insanları belli bir mesafe aralığında e, bir kişiyle beraber gidip evdeler mi değiller mi, hani tedbirlerini almışlar mı diye bakıp toplum sağlığını daha fazla koruma altına düşüp vaka sayısını en aza indirgemeye çalışan ekibin içinde. Şimdi hal böyle olunca tabii bayağı köylere da yaylalara falan çıkıyorlar. Çünkü biliyorsunuz jandarma köylerden <laughs> sorumlu. O yüzden oralarda Bim varsa ki illaki vardır. Orada eşimin bulabileceğini düşünerekten kendisini aradım. Umarım bulur. Çünkü bununla ilgili bir video böyle konuşamadım. Video çekmek istiyorum. Neyse lafı hiç uzatmıyorum. Bu arada aşırı bulanık görüyorum şu uzaktan. Sadece bir silüet var ama netlik hiçbir şey yok. Bu arada kızlar olmuş mu? Annemin lafını dinleyip dolaptaki bütün süsleri, fotoğraflarımızı çıkarttım. Çünkü buradaki tablolarla buradaki oyuncakların çok fazla olduğunu söylemişti. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Böyle de güzel durduğunu düşünüyorum. Sadece biraz böyle boş, gözüm alışamadı o kadar. Neyse. Size aldıklarımı göstereyim. Böyle bir çiçekler için bir vazo aldım. Ee, çiçek bahçesi zaten yazıyor üstünde de. Siyah olmasının sebebi tamamen masa için. Buraya benim bu yeşiller var ya, onu koyabilirim. Atıyorum. Örnek için gösteriyorum. Mesela yani bu değil de hani daha büyük daha bir şey. Ya şöyle dursa fena olmaz. Gibi gibi ya da başka bir çiçekler bir şey bir şey diye böyle bir vazo aldım, değiştiririm diye. Bu vazoyu da hemen size ne kadar aldığımı söyleyeyim. Öf, dört doksan beş aldım. Bir tane de limonlu soda aldım arkadaşlar. beş doksan beşe. Bir tane tavuk bulyon aldım dört yirmi beşe çünkü tavuk bulyonum bitmişti. O yüzden böyle hani lazım olduğuna ce-, e, olmayalım. Çok az bir şey üzüm aldım. dört lira yirmi sekiz kuruş tuttu tamamıyla Timur çok sevdiği için. Ee, hani meyve yemesi açısından. Çünkü hep muz muz diyor. Mesela dün şeftali yedi, çok güzel. Üzüm de seviyor. Üzüm yedireceğim ona.
Ve gelelim en önemli parçaya. Ne yaptım, ne ettim, bunu aldım. Ee, bunu neden <laughs> aldım? Bunu almama gerek var mıydı? O da tabii bir soru işareti. Yani. Ee, ama çok güzel, çok beğendim. Pasta tabaklarımda çok güzel olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar bu Natural Love'ın dörtlü e, standlı kupa seti. Şöyle sizin için açıyorum. Şöyle standıyla beraber bir kupa seti bu. Bir tane sizin için göstereyim hemen. Tabağıyla beraber. Şu şekilde. Şöyle çok güzel, çok şık bir Nescafe. Gerçi biz Nescafe'leri bayağı öküz gibi bardaklarda içtiğimiz için bu çay bardağı gibi bir şey oldu ama ben bununla da sık sık Nescafe içerim. E, Diloş'umunki de hani Dilara'nın bana hediye aldığı bardaklarla standlıydı. Bu da çok güzel. Aslında amacım kahve makinesi almaktı. Filtre kahve makinesi. Tabii ki fakirin filtre kahve makinesini almışlar kalmamış. Sadece demlikli olan var ya, hani cam borosilikatlı, böyle damıtmalı. Aslında onlar gerçek has, çok güzeller. Bak makine işi biraz hızlandırıyor. Ee, onu alayım dedim ama sonra dedim ki o camlı sürekli gözümün önünde o tozu pisliği çekemem. O kadar uğraşamam. Nescafe yaparım daha işime gelir diye düşünerekten onu almadım. Bir de bunu aldım. Bunun fiyatını burada açıklamak istemiyorum. <laughs> Çünkü Rıfat bu videoyu izleyecek. <laughs> ee, neyse burayı izleyeceğini düşünmüyorum. Ne? Ee, <laughs> bunu seksen sekiz civarı aldım. <laughs> Şimdi videoyu izlerken beni çağıracak ki bardakları ne kadar aldın hayatım? seksen liraya aldım arkadaşlar. Beğendim. Keşke biraz daha büyük olsaymış ama. Yani neden biraz daha büyük değilmiş? Şöyle. Yani tamamıyla dört tane var. Altılı olsaydı tadından yenmezdi. Gerçekten. Ama olsun, sıkıntı yok. Çok güzel. Beğendim. Ay. Tamam. Bunu da böyle. Bir şey almadım yani, dört beş parça. Bir de Timur'a şey aldım. Ee, neydi o? Hmm, kamyon. <laughs> İsmini unuttum. Hadi size şimdi kamyonu göstereyim oğlumu. Onu da kırk lira gibi fiyat aldım. Kızlar evim çok dağınık. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bu kamyonun şeyleri. Neydi o? Kafesleri. Kafesli bir kamyon. Kafes taşıma kamyonu. Kafeslerinde benim çocuğum oynasın. Ah. Evi bir gör. Anam babam evi bir gör. Anneciğim bak bunlar da buradaymış bak. Aha. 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 Bak bunu ne yapıyorsun biliyor musun Tüyo? Bunu böyle yapıyorsun. Öyle. Bak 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 bak. Böyle indiriyorsun.
<laughs> Hiç uğraşmadım. Böyle bir kamyon aldım. Kızlar, bunun fiyatı da kırk T L'ydi. Bence çok güzel. Çok eğlenecek. Kahvaltılar orada duruyor. Göstereyim. Dün aldım. Çöp kovasının fırça haznesi burada duruyor. Onları ben banyoya taşımıştım. Hani size video çekeceğim ya, değişim videosu diye. Banyonunkini de kutularla oynamış. Onlarla bu buraya almış. Böyle üf, ne diyeyim ya, gerçekten. Çocuk işte, yapacak bir şey yok. Ne dersi tamam diyoruz yani. Ha şimdi şey yanlış anlaşılmasın. Ay çocuğun her dediğine de evet denir mi? Çok şımarık bir yer. O anlamda demiyorum. Yani. Üf. Neyse işte, niye açıklıyorsam yani, zaten açıklasam da anlamayan insan çok. Açıklasam da anlamayan insan çok. Hiç kendimi kasmıyorum. Anlayan ekiple takılmaya devam ediyorum. Beni anladınız değil mi canlarım? Şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi kaç gündür buradalar? Üç gündür o üç gün oldu değil mi? Üçüncü gün bugün. Bunlar burada duruyor. Bunları hemen katlamalıyım. Ondan sonra kaç günü, ay yatak odamı görmenizi istemiyorum. Ama neyse kız, artık her şeyimi gösteriyorum. Bir donumu göstermedim yani. O yüzden <laughs> dağınık yatakta ilk defa görmüyorsunuz. Şöyle bunlar iki gün oldu katlanacak bunlar da. Ondan sonracıma şurada atıyor, şunun kirleri var. Bunlar kile gidiyor. Bunlar kile gidiyor. Kız çok yoruldum ya. Vallahi bezdim. Bezdim. Ben hayatım böyle çilekeş yaşamak zorunda mı ya? <laughs> Her gün onu topla bunu topla, bıktım ya. Rıfat bir diyor ki ay hayatım niye yapıp kendini yoruyorsun? Ben bunları yapmasam bokun içinde yaşayacağız kocam. İnşallah videomun bu kısmında izliyorsundur. Of, saatimi çıkartayım. Bana daral geldi. Ah, gidiyorum. Bir, bir yere tutunmadan yürüyemiyorum bu arada. Size bugünkü kreasyonumu göstereyim. Yatağım ve bugünkü kreasyonum. Köpek saldırmış pantolonum. Ay çok seviyorum. Bunun paçaları çok güzel ya. Gözüküyor mu? Böyle püsküllü falan. Bol. Böyle çok güzel botlarla giyiliyor. Üstümde maviden aldığım bu mini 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 leopar desenleri olan içindeki eskitme tişörtüm aşırı rahat. Kızlar nasıl kızardım görüyor musunuz? Beyaz tenli olmanın verdiği şey. Yüzüm. Yüzüm beğendiniz mi? Çok güzel değil mi? Biliyorum. Ben de çok beğendim. <laughs> Neyse tamam. Hadi biraz ciddi olalım artık. Oynadık, eğlendik. Hemen bunu kirlileri atayım. Kızlar bu çok yorgunluğumun sebebini bana söyler misiniz?
Sanki böyle dinlensem de yorgunluğum bitmiyor. Yani hep böyle bir ay ay hep bu moddayım. Tamam, tabii ki de evimin işini, çocuğumun bakımını ihmal etmiyorum. Zaten videolardan izliyorsunuz. Her Allah'ın günü video atıyorum. Yani bir şey eksik yapsam görürsünüz. Hani söylüyorsunuz da ama kızlar hiç gücüm yok. Yani biri benim fişi çekti. Öyle hissediyorum. Bu da sıkıntı bir durum. Neyse, şimdi ne yapacağım bugün biliyor musunuz? Nevresimim vardı ya hani pembiş değiştirdiğim. Ee, soranlar olmuş. Onu da iki buçuk üç yıl önce English Home'dan almıştım. Çok severek aldığım bir takımdı. Onu da kirliye atayım. O da aradan çıksın. Şimdi ben bu standımı nereye koyayım? Standımı yıkayacağım tabii bunları şimdi güzel de. Şu da. Şunu şimdi içinde çiçeğim olmadığı için bunu kaldırıyorum. Plastik bir şey. Yani e, demir olursa çok güzel olurdu. Ama içine zaten kurutulmuş o bu şey var ya, bilirsiniz. Hani çiçeklerin arasında böyle beyaz mini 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 topçuklar olur. Hani böyle çiçek buketini daha böyle dolu dolu göstermek için koyarlar. Biliyorsunuz değil mi? Heh. Ee, ondan almak istiyorum. Çiroz diyorlar hatta ona, bilir misiniz? Bence gözünüzde canlandı kızlar. Onlardan almak istiyorum. Onlardan koymak çok güzel olur. Şöyle bir değişiklik yapıp. Kız bu stand çok büyükmüş ya. Böyle koyabilirim. Aa, kaşınıyorum. Bunu mecbur standta kullanmak zorundayım çünkü bardaklarımı koyacak başka yerim yok. Tamam, ben bir mola ve su içeyim. Nefes nefese kaldım çıkarken zaten. Ondan sonra görüşürüz. Dün bir video başlattım sizlere. Böyle zar zor kendimi kaldırmaya çalıştım. Gerçekten hiç gücüm yoktu. Bakın bu mutfak dünden kalma bir mutfak. Hatta bu tabakları Kübra'dan gelince getirdim, yani bunlar böyle duruyordu. Dün yediklerimiz burada ve ben gerçekten hiçbir şey yapamadım dün. Yani kendimi yapışmış hissediyordum koltuğun üstüne gerçekten. O yüzden e, tabii öyle olunca e, akşam da hemen bir duş alıp o şekilde yattım. Efendim? Ha, üzüm istiyorsun. Tamam. Bir hava yağmurlu olduğu için e, internette sıkıntı var. Şey, internet diyorum, televizyonda sıkıntı var. Sinyal yok. O yüzden ben de internette şöyle bizim bir videomuzu açtım. Biliyorsunuz yayında olan son videomu. Timur da onu izlemeye <laughs> başladı. Timur orada e, videoda konuştukça o da buradan konuşuyor.
Çok sevimlisin sen. Görmüş olduğunuz gibi mutfağımın hali. Normalde kahvaltı yapıp mutfağı toplayacaktım ama dedim ki hiç gerek yok. Ben hemen bir girişeyim bu işe dedim. O yüzden şimdi izninizle ben hemen şu üstümü giyeyim. Üstümü diyorum, önlüğümü takayım ıslanmadan. Bugün pijamalı bir gün ilan ettim. Çünkü hava çok bozuk yani bugün kahveli, pijamalı. Benim Tospik de burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Efendim oğlum, hadi ben bu bulaşık yıkayayım. Kızlar, mutfağımı topladım. Mis gibi yaptım. Makinem çalışıyor, doldu. Bu biraz kirlenmişti. Amerikan servisimi yıkadım. Burada temiz bulaşıklarım var. Bunlar makineye girecek direkt. Yani yıkadım, kenarda duruyorlar. Şimdi kahvaltı hazırlamakla hiç uğraşmak istemiyorum. Çünkü gerçekten ona vakit ayıracak vaktim bile yok. <laughs> Hemen şöyle biraz süt ısıtacağım mikrodalgada ve yulaf yiyeceğim. Tamam, bu yeterli benim için. Şimdi Timur alıyor. Bir Timur'a bakıp geliyorum. Şöyle bir Nesfit'in yulaflısı var. Ben bunu alıyorum, evde bulunduruyorum. Böyle kahvaltı, hani aperatif bir şeyler hazırlamak istemediğimde bunu yiyorum. Tamamdır. Timur'la şu an odasındayız. Timur'un çadırını şöyle kurdum ve çamaşırlarımı burada katlayacağım. Timur da hem de oynamış olur diye şimdi çamaşır alıp geliyorum.